Hatırlarsan Portekiz maçı sonrası bir şey söylemiştim. Enes Burak Yılmaz'ın yerine ilk 11 olmaz dedim. O asla olmaz. Enes istediği kadar La Liga'da gol atsın. O takım da atıyor golleri. Üst seviyede atamaz. Adam geçemeyen bir santrafor. Çabuk, seri alıyor, veriyor, doğru yere kaçıyor. Çok iyi bir takım oyuncusu ve çok iyi bir yedek. Ama belli bir seviye için. Bak biz iyi, iyi bir takımız.
Ama Burak'ı ikame etmek zorundayız. Oraya birini koymak zorundayız.
Tamam arkadaş da yani
Kim Enes olmazsa kimi ön plana çıkarıyorsun burada?
ya sakatlığı atlatırsa Cenk Tosun ilk alternatiftir. Ki atlatacak herhalde inşallah. Biraz da kendine de dikkat etsin bu sakatlığı.
İnşallah. Tabii çok talihsiz oldu üst üste olması.
Evet ama bu dünya buna bakmaz. Yani çok sık sakatlanan bir futbolcu diye bakar. Perotti çok iyi, çok talihsiz mi? Çok sık sakatlanıyor. Bak dün 1,5 yıl sonra ilk kez ilk 11'de oynamış.
İşte bu durum yüzünden Cenk, tabii Cenk bence de birinci alternatif Cenk olmalı bu arada. Hani iyi bir, sağlıklı bir Cenk ama Cenk'in bu sakatlıklarını da göz önünde bulundurup başka bir B planı da yapmak lazım. Enes belki o B planının parçası.
Enes Ünal'la Serdar Dursun A milli takımın ilk santraforları olamaz.
Serdar için de mi aynı fikirdesin?
Olamaz. O da olamaz. O da olamaz.
Umut.
Umut Bozok'ta ışık var. Umut olabilir. Ön taraftaki oyuncu kıvrak olacak, çabuk olacak. İtalyanlar bize nasıl atıyor golleri? Ne olduğunu anlamadan oradalar. Enes'te anlıyorsun ne olduğunu.
Bir anda oldu zaten 2-1.
İşte stoper Enes'i anlıyor ya, anlıyor musun? Yani ani hareket yapamıyor Enes.
Anlıyor derken öngörüyor mu yapacaklarını?
Ya durdurulması kolay bir santrafor. Ama akıllı. Altyapı eğitimi iyi olduğu için topsuz oyunu çok iyi biliyor. Topu çok ezmiyor, iyi kullanıyor. Pas dağıtımında iyi, yerleşimi iyi. Yani şöyle söyleyebilirim sana. Başlangıç seviyesindeki Harry Kane gibi. Harry Kane bu işin upgrade hali, en iyi hali. Ama ne o kadar gol. Mesela aldı topu sağ ayağıyla tak diye vurdu Mbappe. Mbappe 22 yaşında. Dün gördün mü Güney Afrika attığı golü? Aldı ceza sahasının dışından aldı, düzeltti, 90'a taktı.
Cengiz'in attığı golde de Enes'in büyük payı var orada da.
Pay, hayır ben böyle golleri santrafor atsın istiyorum. Payı olacak tabii, orada oynuyor Ali. Yani orada oynayan bir futbolcunun hücumsal bir şeyde payı olması lazım. Çizgiden top çıkarmıyor ki. Ben de bunu söylüyorum. Enes 5 maçta bir gol atabilecek bu seviyede diyorum ama.
Peki ben de
Yani Liechtenstein, Andorra bilmem nelere atabilir, olabilir.
şuradan bir soru sorayım.
Bak bunu en iyi halinde söylüyorum. Benzema'nın arkasından La Liga'da 14 golle ikinci sırada. 22 golü var Benzema'nın.
Şimdi Burak Yılmaz milli takımdan ayrıldıktan sonra artık orayı bir oyuncuyla dolduracağız ve belki de Burak Yılmaz'ın bambaşka bir profiliyle orayı doldurmak gerekiyor. Yani zaten Enes de, Serdar Dursun da, Umut Bozok da Burak Yılmaz profilini tam anlamıyla kapsamıyorlar ve doldurmuyorlar bence. Belki bambaşka bir forvet profiliyle orayı doldurmamız gerekiyor. Yani kenarda Kerem'le Cengiz'in olduğu, belki biraz daha hareketli, biraz daha net pivot santrfordansa gezici bir oyuncu grubuna dönmek gerekiyor. Belki de bunun bir parçası olabilir.
Evet, ben hiç bunu söyleyeceğimi düşünmezdim. Bunu düşüneceğimi de düşünmezdim. Ama Burak erken bıraktı diye düşünüyorum.
36.
Olabilir. Yaşı beni ilgilendirmiyor.
Ama onu ilgilendiriyor.
Adam Lille'de oynuyor. Kasımpaşa'da oynamıyor.
Artık yedek kulübesinden giriyor maçların yarısına.
Olabilir. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Chelsea'ye gol attı. Şimdi
Ne zaman bıraksaydı şimdi zamanıydı diyeceğiz ki 36'da Dünya Kupası'na gidemedikten sonra bırakıyor.
zaten ne dedim sana başlarken? Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Ben de şaşırdım zaten.
Düşüneceğimiz de.
Çünkü bıraktığını konuşurken, bıraktığı anda konuşurken bunun doğru bir karar olduğunu tartışmıştık beraber.
Evet, dünyada yani doğru karar derken dünyadaki birçok önemli yıldızın yaptığını yaptı Burak. Ama dramatik bir anda yaptı. Şöyle düşün ki o penaltıyı attık ve tura atladık. Burada da Makedonya'yı yendik.
Tamam.
O
Dünya Kupası'ndaki son maç Burak'ın milli takımdaki son maç olacaktı.
nereden biliyorsun? Üçüncü olduk. Burak da 7 gol attı.
Yine son maç olacaktı bence.
Son Dünya Kupası olacak.
Hı hı.
O kadar formda bir oyuncuyu bırakamazsın. Yani bu yaşla ilgili bir şey olarak bak. Oyuncunun yaptığı işe bakacaksın. Ben Enes Ünal'ın 24 yaşındaki halini 36'lık Burak'a tercih etmem.
Ama burada bir yerine birini koymamız gerekiyor artık bu saatten sonra.
Evet işte Cenk'e iyi bir Cenk, formda bir Cenk'i gözü kapalı Beşiktaş'ta alır, Fener'de alır, Galatasaray'da alır.
Birini tercih etmemiz gerekiyor. Böyle bir mecburiyet var.
Abdullah Avcı da ister. Bak gelecek sene şampiyon. İyi bir Cenk'i. İyi bir Cenk olduğunu görürsem Burak'a kalben teşekkür ederim.
Ama şu var. Cenk'in şu an hangi seviyesinde olduğunu Cenk dahi kimse bilmiyor.
Aynen öyle. Yani hangi seviyede olduğunu bilmiyor. Çünkü 23 milyon euroya transfer yapıp yaklaşık 4-5 milyon euro yıllık kazanan bir oyuncuya 1,5 milyon euro anca teklif ediliyor.
Doğru.
Bu işinizin bir sonucudur. Yani insanlar genellikle iyi arkadaşlık falan da iş işe gelince tabloya bakarlar, verimliliğe bakarlar, bir yatırım yapacaklar. Cenk'e yatırım yapacak kulüp nasıl düşünüyorsa ben de spor yazarı Altan Tanrıkulu olarak milli takıma öyle bakıyorum. Cenk'e çok güvenmiyorum.